Bebekler için yüzme eğitimi dördüncü ayında başlar ve üç buçuk yaşında biter. Sonrasında da üç buçuk yaştan sonra da profesyonel yüzme eğitmenleriyle devam edebilecek kıvama gelmiş olurlar. Bu tip bebek yüzme eğitimleri zaten bebeklerin yüzme okullarına altyapısını hazırlamak için uygun bir platformdur. Dördüncü ay ve on ikinci ay sınıflar için bebek sınıfı, bir yaş üç buçuk yaş arası için de çocuk sınıfı olarak adlandırdığımız bu sınıflar bu yaş grupları için son derece uygun müfredat içeren bir su aktivitesidir.